Baktım gülüşünden güzel şiir olur. Sevdim gitti. Sen yüzüne sürgün oldun kadın. Madem sevmiyorsun, o zaman sahip çık gözlerine. Dönüp dolaşıp değmesinler gözlerime. Belki de konuşuyordur gözlerin. Ama ben gözce bilmiyorum ki. Sessizce biliyorum. Usulca biliyorum. Masumca biliyorum. Sahi sarkıntılığa girer mi acaba? Ayrılırken gözlerimin sana sulanması. Dökmeye niyetim yok içime. Zor sığdırdım zaten. Özledim. Söyleyeceklerim bu kadar. Kısa ve derin. Bu arada kimse benimle oynamıyor diye ağlayan çocuk. Sen büyü hele. Ne oyunlar oynayacaklar seninle. Ve bugün bir kez daha anladım. Adamlığı kadınlardan öğrenecek erkek çok.